Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Sevgili Kıyamder takipçileri, sevgili destekçilerimiz. Hatay Reyhanlı'da bulunan Kıyamder Ekmek Fırını'ndan herkese selam ediyoruz. Tam beş yıldır Kıyamder Ekmek Fırını Suriye'deki ve Türkiye'deki mazlumlara desteğe ihtiyaç duyan tüm Müslüman kardeşlerimize hizmet vermeye devam etmekte. Hiçbir aralık vermeden bu şekilde devam ediyoruz. Elbette buradaki en büyük katkı takipçilerimizin, destekçilerimizin ve duacılarımızın gayretleriyle bugünlere kadar geldik. beş yıldır Kıyamder Ekmek Fırını hiç durmadı. Suriye'ye İdlib özelinde Cinderes, Afrin, Azez ve birçok bölgede yetimhanelere, medreselere ve kamplara ekmek fırınını düzenli olarak dağıtmaya devam ettik. Ve Hatay depreminde Hatay'ı ve Gaziantep'in sınır ilçelerini ekmeksiz bırakmamaya gayret ettik. Bugün ise Şam'ın kurtuluşundan sonra Suriye'deki Hama, Humus, Halep ve Şam gibi kadim şehirlerin tekrar özgürleşmesiyle beraber doğan ihtiyaçtan dolayı Kıyamder Ekmek Fırını daha evvelden mazlumların yanında olduğu gibi, kötü günde yanlarında olduğu gibi bugün de buradaki kardeşlerimize destek vermeye devam ediyoruz. Sınır hattında Suriye'de birçok bölgede bugün arkadaşlarımızla beraber gittik. Sahadaki izlenimlerimizi yaptık, çalışmamızı yaptık, geldik ve gördüğümüz şu: Türkiye'de barınamayan, hayata tutunamayan, gelir seviyesi olmayan, zor şartlarda olan insanlar memleketlerindeki geri dönüşle alakalı oluşan bu koridoru değerlendirip geldiler. Ve insanlar karşıya geçmek için uzun kuyruklar ve uzun, uzun mücadeleler içerisinde elindeki eşyalarıyla beraber evlerine gittiler. Ama ne yazık ki bu insanların evlerinde şu anda ne pimapenleri, ne kapıları, ne eşyaları var. Bazılarının evleri yıkılmış, bazılarının evleri ağır hasarlı. Çünkü Halep çok ciddi bir bombardımana maruz kalmıştı. Ve Hama, Humus ve Şam da bu şekilde. O yüzden döndükleri evde toparlanmalarıyla alakalı bir sürece, bir desteğe ihtiyaçları var. Bugün bölgedeydik. Yakamızdaki Türk bayrağını gören herkes bizlere dua etti. Sevgi gösterilerinde bulundular. Biz hayret ettik, çok duygulandık. Gerçekten İdlib'de yıllardır çalışma yapıyoruz ama Türkiye'den buraya göç eden insanları görünce ve yine onlara destek verdiğimizi görünce bize çok dualarda bulundular. Elbette buradaki en büyük pay siz Kıyamder'in faaliyetlerinde yalnız bırakmayan destekçilerimizin sayesinde.
Bugün Kıyamder Ekmek Fırını Halep'te, Hama'da, Humus'ta, İdlib'de ve Reyhanlı'da ve Şam'da Allah'ın izniyle buradaki Müslüman kardeşlerimizin tekrar eski günlerine dönene kadar onlara destek vermeye devam edecek. Bugün Suriye belki olmadığı kadar şu anda desteğe ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü şu anda savaştan dolayı, geri çekilmelerden dolayı ve doğan bu açıklıktan dolayı kolay kapanmayacak bir yara var. Bugün biz bunu gördük. Dükkanlar açık değil, fırınlar açık değil. İnsanlar ekmeği görünce, ekmeği görünce gerçekten başka bir şey verirse herhalde bu kadar sevinmezler. Çünkü ekmek Müslümanın Kur'an-ı Kerim'in dahi üstüne koyabildiği, mukaddes saydığı, yere gördüğünde öpüp başına koyduğu, yere atmadığı, israf etmemeye çalıştığı en önemli besinimiz, gıdamız. Ve Suriye'de de insanların bakışı bu nazarla. Ekmekleri olduklarında başka bir şey istemiyorlar. Bu fırın bugüne kadar durmadı. Allah'ın izniyle Müslümanlar buna ihtiyaç duyduğu sürece, destek duyduğu sürece bugün Suriye'de, yarın öbür gün Allah nasip ederse inşallah Gazze'de de böyle sıcak ekmek çıkartıp oradaki kardeşlerimize Rabbim bizlere dağıtmayı nasip eylesin. Bu manalı fırını, kıymetli adamın, kıymetli evlatlarının yapmış olduğu bu manalı fırını, Mahmud Efendi Hazretleri'nin üzerimizdeki duasını biz her daim görüyoruz. İhvan kardeşlerimizden, sevenlerimizden Rabbim razı olsun. Suriye'deki tüm mazlumların duası sizlerin üzerinizde olsun. Ve şunu da eklemek istiyorum. Savaşlarda güncel konulardan dolayı insanların yardımı yahut yardım edenlerin fazlalığı fazla oluyor. Popüler konulara yöneliyorlar insanlar. Bugün şu anda Suriye'de e, Halep'in, Şam'ın, Hama'nın, Humus'un özgürleşmesiyle beraber insanlar yardım ve destek veriyorlar. Ama yardımın en makbul olanı, en makbul olanı, kısa süreli olanı değil, az ama sürekli olanı, en kıymetli yardım bu. Bu fırın bu şekilde, istikrarlı bir şekilde Suriye'deki mazlumları hiç yalnız bırakmadı. Yalnızca Suriye'de değil, Reyhan'da da ihtiyaç sahibi olan mazlum aileler, sakat evleri, hasta evleri var. Onlara da düzenli olarak arkadaşlarımız yardım ediyorlar. Depremde de yardım etmiştik. Memleketimizi Rabbim bu yapılan hayırların yüzü suyu hürmetine asla ekmeğe muhtaç etmesin. Evlerinizi, hanelerinizi bereketlendirsin. Suriye'deki kardeşlerimizi inşallah savaştaki yaralarını tekrar en kısa zamanda sararlar. Eski güzel günlerini Rabbim onlara tekrar göstersin. Ama O zor günlerinde onları yalnız bırakmayan Türk halkına, yüce yürekli o Türk halkına Rabbim asla böyle bir darlık, e, mazlumluk, mağdurluk göstermesin inşallah. Rabbim tekrar hayırlarınızı kabul eylesin. Kıyamder Ekmek Fırını'ndan çıkan bu sıcak ekmekler sabah doğan ilk ışıkla beraber Suriye'de nice mazlumlara umut olacak, sevindirecek. Bu sevince katkıda bulunan tekrar tüm destekçilerimizden Rabbim ebeden razı olsun. Mahmud Efendi Hazretleri'nin duası üzerlerine olsun. Hepinize Reyhan'dan selam ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıyamder Halep yolunda.
Türkiye bizi kimse sıktıramadı Suriyelileri. Gördük mü? Ha vatanımız da hazırdır. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah, sana sağ olun. Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Esselamu Aleyküm sevgili Kıyamder takipçileri. Hepinizin malumu üzere Suriye Savaşı'nın başladığı günden bugüne kadar Kıyamder Suriye'de canla başla birçok cihetten birçok alanda mücadele veren, çalışan, faaliyet gösteren, bir günlük bir haftalık değil, savaştan bu yana kadar e, yetim köyüyle, hastanesiyle, medreseleriyle, insani yardımlarıyla İdlib'in birçok bölgesinde, Resulayn'da, Talabyat'ta çalışabileceğimiz bütün alanlarda gayret gösterdik. Siz destekçilerimizle, tüm bölgelerdeki Kıyamder ailesinin destekleriyle. Bugün Şam rejiminin düşmesiyle demiyorum, tekrar Suriye'nin özgürleşip tekrar ayağa kalkmasıyla Halep'te, Halep Savaşı ile geldiğimiz Suriye'ye bugün Halep Kalesi'nin önünde e, bu konuşmayı yapabiliyoruz. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Suriye'de bugün itibariyle şunu söyleyebiliriz. Suriye'de birçok alanda uzun yıllardır faaliyet gösterdik ama bence asıl faaliyetler bundan sonra başlıyor. Yapılacak çok iş var. Ecdat eserleri, sahabe eserleri hasar gördü. Medreseler yok oldu. Tekrar ayağa kaldırılması gereken Ayağa kaldırılması gereken kütüphaneler, medreseler, eğitim kurumları var. Halk, halk göçten dolayı buraya geldi. Kırsalda ve merkezde ihtiyaç sahibi olan haleler hala çok fazla. Kıyamder Ekmek Fırını faaliyetlerine devam ediyor. Birçok alanda faaliyet gösterdiğimiz gibi şimdi daha geniş bir coğrafya, daha geniş iller açıldı önümüzde. Yalnızca İdlib'de değil, Halep'te, Hama'da, Humus'ta, Şam'da ve Suriye'nin çalışabileceğimiz tüm alanlarda, Tel Rifat'ta, inşallah yakında Aynel Arap'ta faaliyetlerimize devam edeceğiz. Bizi desteklerinde hiç bırakmayan, takiplerinde hiç bırakmayan tüm destekçilerimize Halep'ten selam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Tarihi çok eskilere dayanan Halep, kadim şehir Halep'te bir dönem Selçuklu'ya, bir dönem Osmanlı'ya ve şimdi Suriye halkına hizmet eden ve muhafaza eden Halep Kalesi'nin önündeyiz. İstanbul'dan göç eden tüm Suriyeliler burada adeta bir panayır yerine dönmüş. Bizi gören herkes Türkçe bize İstanbul'da, Türkiye'de yaşadığı anılardan bahsedip bizlere teşekkür ediyorlardı. Türkiye'ye teşekkür ediyorlardı. Yüce Türk milletinin vicdanı sadece Suriye'yi değil tüm dünyayı doyurur. Cenab-ı Allah içimizden bu merhameti, bu sevgiyi, bu içtenliği almasın inşallah. on üç yıldır, on üç yıldır bu savaşta Suriye'yi unutmayan, destek veren tüm destekçilerden Rabbim ebeden razı olsun. Halk herkes bizi selamlıyor. Türkçe selamları söylüyorlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet.
Kendimi Cumhurbaşkanı gibi hissettim.
Halep Kalesi'nin kapısındayız. Kadim şehir Halep tekrar özgürleşti. İstanbul'dan, İdlib'den, Türkiye'nin dört bir yanından, Avrupa'dan insanlar memleketine geri geldiler. Burası adeta bir panayır yeri. Herkes bunu kutluyor. Dualarını, desteklerini buradaki mazlumlardan esirgemeyen Yüce Türk milletine tüm Halep adına tekrar teşekkür ediyoruz.
Kıyamder Ekmek Fırını Suriye Savaşı başladığından bugüne kadar ve bugünden sonra da devam edecek şekilde Suriye'deki mazlumların, mağdurların her daim yanında oldu. Depremde Hatay'ı, hatta Gaziantep'in Hatay'a yakın olan ilçelerini ekmeksiz bırakmadı. Kıyamder Ekmek Fırını üretime hiç ara vermedi. Bugün de Halep'te o savaşın en ağır izlerini, en ağır darbesini yemiş Halep'te buradaki ahaliye Kıyamder Ekmek Fırını'nın yine ekmeğe nasip oldu. Düzenli olarak bu üretime destek veren birçok destekçimiz var. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Fırınımız üretimini hiç durdurmadı. Bugün de kadim şehir Halep'te, Halep'in sokaklarında kardeşlerimize ekmekleriniz nasip oldu. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Kul bir parça ekmeği sadaka olarak verir ve bu Uhud Dağı kadar büyür diyor alemlerin efendisi. Halep'in mazlumlarından, mağdurlarından, bu güzel yavrularından Kıyamder Ekmek Fırını desteksiz bırakmayan tüm destekçilerimize şu güzel yavrularımızın duası üzerine olsun.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Halep, tüm Suriye kurtuldu zulümden. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. İnşallah burada ekmek dağıttığımız gibi Gazze'de de oradaki kardeşlerimize Rabbim bizlere ekmek dağıtmaya nasip eylesin inşallah. Hadi tfaddal.
Tamam, tamam, tamam.
Esselamu Aleyküm sevgili Kıyamder takipçileri. Halep'in kenar mahallelerindeyiz. Ulaşmasının zor olduğu bir mahalleye geldik. Buradaki mahalledekiler çoğunluğu Türkmenlerden oluşan ve evsiz kalmışlar. Yıkık evden. Karşıdaki arazilerde burada yıkık yerlerde kalıyorlar. Birazdan bize emanet edilen insani yardımları, ekmek, su ve eti inşallah bu mahalledeki kardeşlerimize dağıtacağız.
Riya dayı.
Zekeriya.
Evet.
Kaç senedir bu mahalledesin?
Ben altı sene oluyor dayı buradayım.
altı senedir bu mahalledesin.
Evet. altı senedir buradayım.
Bu mahalledekilerin durumu nedir?
Bu mahalle aha gördüğün gibi su yok, karaba yok, e, elektrik yok, yeme yok, içme yok dayı.
Yardım malzemesi geliyor mu buraya?
Bütün yok. Yok. Buraya gelmiyor dayı.
Niye?
Buraya,
Kenarda diye mi gelmiyorlar?
Bir ekmeğimizi bu şeylerden topa.
bura.
Gidik dilenik de onlardan toparlıyor.
Siz gidip topluyorsunuz.
Evet.
Sen ceza yatmıştın değil mi?
Ben cezaevinde yatıyordum.
Kaç sene ceza yattın?
on yıl yatıyordum.
on yıl yattın.
on yıl yattırdılar beni. Ben de yeni çıktım. Bir çocuğum var, elini öper. Bir de karım var.
Tamam.
İçeride. Annem babam yoktur benim. Kimsem de yoktur. Bir Allah'ım var.
Tamam. Evet, şimdi dağıtım yapacağımız noktaya geldik. Suriye Savaşı'nın en çok bombardıman alan, Haşdi Şabi ve birçok örgütlerden en çok zulüm gören yer Halep'ti. Burada bombanın düşmediği, hasar görmeyen ne bir mahalle ne bir bina var. İnsanlar burada e, Suriye tekrar özgürleşene kadar evlerine hapis olduklarını, dışarıya çıkamadıklarını, çıktıklarında e, yakalanıp ya cezaevine atıldığını ya da tekrar zulmedildiğini söylediler. Şimdi e, şimdi daha rahatlar, mutlular ama e, buranın toparlanması uzun bir süre. İnsanlar hemen toplanmaya başladılar. Çoluk çocuk, evler, dükkanlar, şartlar, hiçbir şey yok. Türkiye'den göç edenler de geldikleri evlerde ya pimapenleri yok, ya pimapenleri yok, ya kapıları yok ya da evleri yıkılmış. Ee, burada evsiz kalanlar da çok fazla. Şimdi bize emanet edilen adak, akika ve Allah rızası için kesilen kurbanların ve Kıyamder Ekmek Fırını'nda üretilen ekmekleri ve Kıyamder'in lojistik deposundaki su arıtma tesisimizde ürettiğimiz temiz suları, temiz suları e, buradaki insanlara, buradaki kardeşlerimize dağıtacağız inşallah. Bayanlar, çocuklar etrafa toplanmaya başladılar. Yardım edileceğini anlayarak. Halep'in mazlumu kardeşlerimize, ablalarımıza, evlatlarımıza emanet ettiğiniz hayırları, etleri, ekmekleri ve içme sularını şimdi sırasıyla ablalarımıza veriyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim tekrar Halep'in ayağa kalktığı eski o güzel günlerini tekrar görmeyi nasip eylesin. Halep'te bugün çok gezdik, çok gezdik, keşif yaptık ve her yerde ecdadımızın eserlerini gördük, camilerini gördük, medreselerini gördük. Bazıları hasarlı, bazılarını tadil etmişler, bazıları yıkılmış. İnşallah tekrar imar olup buraların abad olduğu günleri Rabbim bizlere göstersin inşallah. Ama dar günde buradaki mazlumları desteksiz bırakmayan Yüce Türk milletine, Halep'in mazlumları adına teşekkür ediyoruz. Rabbim yaptığınız hayırları kabul ve makbul eylesin. Çek kardeşim.
هلا بنسوي لنا دور من هون ثاني. بس بس دقيقتين خلص.
هلا تجيبوا لنا الكهرباء، تجيبوا لنا الكهرباء.
Esselamu Aleyküm sevgili Kıyamder takipçileri. Rabbimize hamdü senalar olsun. Humus şehri, Hama, Şam ve birçok bölge, Halep, bütün Suriye kurtuldu. İnşallah bütün Suriye'nin tekrar özgürleştiğini Rabbim bizlere göstersin. Hayalini kurduğumuz Rabbim bize bugün nasip etti. Halid bin Velid Hazretleri'nin camisinde cuma namazını kıldık, ziyaret ettik. Türkiye için, tüm Suriye için ve hususen Gazze'li tüm kardeşlerimiz için, Kıyamder destekçileri için, takipçilerimiz için, bizleri hayır duasında unutmayan tüm sevenlerimiz için dualarda bulunduk. Rabbim dualarımızı kabul eylesin, ziyaretimizi kabul eylesin. Burayı seven, hasret duyan tüm kardeşlerimize de Halid bin Velid Hazretleri'ni ziyaret etmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah diyorum. Hepinize Humus'tan selam ediyorum. Birazdan da Kıyamder Ekmek Fırını'nda ürettiğimiz ekmekleri Humus'taki kardeşlerimize dağıtıma geçeceğiz.
Bugünkü üretimimiz Halid bin Velid Hazretleri'ne hediyemiz olsun.